Almanya'da yaşayan eğitimci yazar Bahattin Gemici, Essen'de Maria Kunigunda Okulu'nda öğrencilerle buluştu. Yazar Bahattin Gemici, göçmen ve Türk kökenli çocukların çoğunlukta olduğu okulda İki Yurdum Var Benim adlı kitabından da bölümler okudu. Mandolinle çocuk şarkıları çalarak başlayan Gemici, panoda gösterdiği resimler eşliğinde kitabını okudu. Almanya'da milyonlarca göçmen çocuğun iki ülke ve kültür arasında yaşadıklarını ve zaman zaman zorluklarla karşılaştıklarını belirten Gemici, yaşanan sorunların göz ardı edilmemesi gerektiğine dikkati çekti. Anne ve babaların da katıldığı okuma etkinliğinde okul müdürü Udo Moter, yazar Gemici'nin dostluğu, kültürel çeşitliliği ve ortak değerlerimizi ele alan kitabı bizi ve çocukları çok etkiledi dedi. Gemici'nin İki Yurdum Var Benim adlı kitabı, Almanya'da Tolga adlı bir Türk öğrencinin karşılaştığı ırkçı ve ayrımcı davranışları anlatıyor. Hem Türkçe hem de Almanca olarak çıkan kitap, okullarda yaşanan ırkçılığı ele almasıyla dikkat çekiyor.